ちょっと。 geliyorlar ya. buraya esnaf her zaman hiçe sayılıyor ya. Evet, kesinlikle evet. kabul, şey kabul etmiyoruz. etmiyoruz. Toplantıyı terk etmek zorunda kaldınız. Büyükşehir Belediyesi'nin evet. bugün burada esnafı hiçe sayarak verdiği zam oranını kesinlikle kab kabul, kabul etmiyoruz. Ya. Esnafımız zor durumda bu işi sürdürebilirlikten çıktı. Gerçekten yakıt fiyatında bir oran bile teklif edilmedi. Esnafla dalga geçiliyor. Burada bütün kurumlar anlaşmış. Öyle anlaşarak gelmişler. Esnaf içe sayılmış. Kesinlikle bu tarifeyi uygulamayacağız. Kabul etmiyoruz. Vatandaşımız çok ucuz tarifeyle çalışıyorsunuz diyerek bize zam yapılmasını ısrarla söylediği halde maalesef bu UKM kurumu bizle dalga geçiyor. Kesinlikle bu oranları uygulamıyoruz. Ayara gitmeyeceğiz, kabul etmiyoruz. Esnafımız kontak kapatmak zorunda kalacak. Zorunda değil. Bilginize sunuyoruz. <gülüyor> Servis, <laughs> minibüs, <laughs> taksi dolmuş, <laughs> taksici esnaf olarak bu tarifeleri kesinlikle kabul etmiyoruz. Aynen. Bütün esnaf grubu kontak kapatmak zorunda kalacak. Evet. Hadi. <laughs> gidem bir ne var mı bir var ne var denurda tamam. ben oraya kim yerim ya ya, ya. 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 ya, kendim, ya bir şey birlikten ne var birlikten ne bir tane odacık var ya kendi